Vallahi ne anlatacağım, ne <laughs> söyleyeceğim bilmiyorum çünkü şu an çekmek istediğim videonun birebir aynısını geçen gün çektim. Sadece hoşuma gitmediği için videoyu kaldırdım. Şimdi aynısını çekiyorum. O videoda işte ne bileyim ayağımda terlik, götümde don falan var yani hani böyle. Sadece videoda gözüken kısımda gömlek giyiyorum. <laughs> Neyse, kısaca aynısını şimdi bir daha çekeceğim. Daha düzgün anlattığım ve düzgün gözüktüğüm <laughs> bir video olsun diye. Bayağıdır video çekmiyorum. Yani bayramdan önce herhalde bir tane çektim. Ondan önce de bayağıdır hiç çekmemiştim. Böyle araya ciddi bir zaman girdi. Yaz tatili verdim. Sezon finali yaptım gibi oldu birazcık. Aslında öyle bir niyetim yoktu ama hem zaman zaman ben çok yoğun oldum. Zaman zaman modum çok düşüktü. Yani modum çok hızlı düşüyor. Bilmiyorsanız eğer. <laughs> Bazı şeyler için çok yükseliyorum. O yükseldiğim zaman yapamazsam video çekme muhabbetinden bahsediyorum. Aklıma mesela bir içerik fikri bir şey geliyor. Bunu çekeyim diyorum. O an mesela çekemezsem kalıyor, bir daha çekmiyorum. Üşeniyorum yani. Artı olarak çok üşengecim. Yani bu çabuk mod düşmesiyle üşengeçlik çok kötü bir kombinasyon. Bu ikisine bulaşınca zaten bir bok yapamıyorsunuz açık konuşmak gerekirse. Çok değişken bir modum var. Çok hızlı yükselip çok hızlı düşebiliyorum. Neyse, lafı çok uzatmayayım. Genel olarak böyle böyle ıvır zıvır sebeplerden dolayı uzun zamandır video çekmiyorum. Geçenlerde ciddi ciddi arabayı artık böyle kaportaya ve boyaya, kaporta ve boya işine sokuyoruz diye düşündüğüm bir durum gerçekleşti. Normalde ben daha önceki videolarda konuşmuştum. Mevzu bana kalırsa 6-7 yıl ortalama sürer diye. Okeyim yani bu durumla. Hiç şeyim yok. Yani ben 15 yıldır arabanın hayalini kuruyorum ama arabayı almak bile benim için muhteşem bir tatminkarlık ve mutluluktu. Şu anda da arabayı aktif olarak istediğim zaman kullanabildiğim için genel olarak çok takmıyorum yani arabanın boyası düzgün değilmiş, köşesi şöyleymiş, burası böyleymiş. Yani genel hatlarıyla yine çok düzgün olduğu için araba boyası kötü gösteriyor. İşte ne bileyim camın üzerindeki silikonları kötü gösteriyor falan filan.
Genel olarak çok okeyim yani, hiçbir sıkıntı yok. Hatta aldığım geri dönüşlerin hiçbirinde demeyeyim de yani çoğunluğunda hiç böyle şey yok yani. Aa, arabanın şurası şöyleymiş, burası böyleymiş yok. Genelde çok bayılıyor insanlar. Benim dikkat ettiğim, takıldığım çoğu şeye insanlar bakmıyor bile yani, görmüyor yani. Arabayla ilgisi olan insanlar farkına varıyor bunun. Videoda, fotoğrafta da zaten genel olarak güzel duruyor zaten. Onun için insanlar çoğu şeyi zaten fark edemez yani. Mümkün değil pek. Arada bir tabii ki de çıkıyor. Bu arabanın boyaya ihtiyacı var falan diye şey yapan oluyor. Direkt selam verirken öyle yapıyor. Merhaba, bu arabanın kaporta ve boya işlemine ihtiyacı var falan yapıyor. Sanki ben farkında değilmişim gibi. Neyse. <laughs> Çok uzatmayayım. <laughs> Galiba doluymuşum biraz. Hiç ana konuya gelemiyorum. Bir sponsor buldum diyebilirim. Başka insanlar da çıktı. Daha doğrusu şöyle oldu mevzu. Şimdi benim arabayla alakalı hevesimi, ilgimi bilen insanlar da bu mevzuyu öğrenince ya çorbada bizim de tuzumuz olsun, çok güzel olur. Biz de 3-5 bir şey verelim falan diyen insanlar oldu. Çok sağ olsunlar gerçekten. Mevzu çok hızlı bir şekilde gerçek oldu yani gözümde. Aa, gerçekten yaptırıyoruz arabayı ve hani harbiden boya kaporta yapılıyor artık, araba muhteşem bir level atlayacak falan moduna girdim. Şu an böyle robot gibi anlattığıma bakmayın, muhteşem yükseldim yani o zaman. Kafamda sadece bu var. Aa, arabayı işte hemen bırakırım, hemen yapılmaya başlar çünkü çok uzun bir süreç olacak işte. Onun şöyle videosunu çekerim, böyle videosunu çekerim falan filan diye bile kafamda kurmaya başladım. Çok gerçek oldu. Bir arkadaş da aracı oldu sağ olsun. Asıl yaptırmayı düşündüğümüz yer için konuşuyorum. O arkadaş da orayı çok övdü. Muhtemelen izler bunu. Yani beni çok yükseltti gerçekten. Hani orayı da çok övdü. Yani arabayı yaptıracağımız yeri de korkunç övdü. Beni de aşırı yükseltti. İşte hani muhteşem işçilikleri var. Çok iyi olur. Beklediğinden çok çok iyi yaparlar. İşte uyguna da yaparlar. Anlaşırız falan filan böyle hani şey oldu. Kısacası beni muhteşem yükseltti. Ben de tamam lan o zaman hani gerçek olamayacak kadar iyi yani mevzu. Yani sponsor bulmuşum, mekanı belirlemişiz falan filan. Bir tek gidip konuşacağız ve ben arabayı bırakacağım falan modundayım böyle. Hani gerçekten oluyor harbiden artık falan dedim. Bu arada ben arabayı defalarca kaportacılara gösterdim. Hani özel yapmadım bunu da. Hani gittiğim yerlerde genelde kaportacı falan oluyor. Bazen ben hiç söylemeden kendileri bakıyor. Bazen ben özel söylüyorum. Hani abi sence ne kadar olur, ne kadar para yer? Hani ben aşağı yukarı yaptırmak istediğimizde cebimizden ne kadar para çıkacak falan filan aklımızda bir şey olsun. Birazcık mevzuyu bilelim diyerekten soruyorum ama genelde söylenen hep şey oluyor. Araba çok orijinal, işte hatları, çizgileri çok düzgün. Yani bunu toplayacak arkadaş çok rahat eder falan filan gibi şeyler konuşuluyor. Çünkü Amerikan arabalarının yani hiç yapılmamışı genelde yok yani, zor görürsünüz. Yapılmayan çok kötü durumdadır. Çünkü yani 54 yaşında ve Hiç işlem görmemiş. Üzerinde hiç macun yok. Arabanın üzerinde var olan macunu ben sürdüm. Hiç yoktu gerçekten. O da çamurluk ve bel altı. Onları da ben de yaptıracağım diye zaten yaptığım mevzulardı. Dolayısıyla insanlar genel olarak çok beğeniyor. Bu işin ustası insanlar bile. Ama iş ciddiye binince bu kadar öven insanlar, çok beğenen, bayılan, aa bu araba bulunmaz, nasıl buldum bunu diyen insanlar bile yani çok işi var ya, çok zor ya, cart curt falan filan oluyor. Dediğim gibi mevzu başta böyleydi. Şimdi bu götürdüğümüz yerde de şöyle bir şey oldu. Yani baştan söyleyeyim, ortam çok güzel. Böyle arabalarla ilgilenen insanların çok yoğunlukta olduğu bir yer. Dolayısıyla bunu görünce böyle bu şey gibi bir etki uyandırıyor. Harbiden bir ünlü bir insan olarak bir kalabalık ortama girmek gibi bir şey. Ben arabadan indim. Oraya varınca işte 10-15 tane insan toplandı arabanın etrafına. Herkes bir şeye bakıyor. İçine oturuyorlar. Ne kadar büyük, ne kadar güzel işte cart curt. Yani çok güzel ortam ama dediğim gibi bu bir yandan da ters bir etki uyandırıyor. Çünkü şey oluyor mevzu. Hani o kadar nadir, güzel, değerli bir araba ki bu. Ne kadar para verirsen ver hak eder. Geliyor mevzu. Dolayısıyla bu da bana giriyor. Yani ve dediğim gibi ortada ben hep yapılan hesaplar şu an ortada olmayan paralarla bana yapılan yardım sayesinde yaptığımız hesaplar. Dolayısıyla yani bir <laughs> şey olması lazım yani ortada, hani onların da biraz adım atması lazım ama maalesef iş farklı bir boyuta taşınıyor yani. Ben şeyi söyleyeyim ya da göstereyim size. Yani ne istiyorum diyorum. Yani kendimi nasıl ifade ediyorum onu göstereyim size asıl. Evet, yandan şöyle şu orta kordonu görün diye aslında çok güzel gözüküyor şu an. Işık da şey olmuş. Yani bahsettiğim şu orta çizgisi. En önemli şeylerden bir tanesi o. İşte yani şurada zaten şöyle zor bir kıvrımı var ki arabanın en sevdiğim yeri. Şurada böyle bir çizgi başlıyor. Ta böyle buraya kadar. Yani bunlar, kamerayı da çok salladım galiba ama genel olarak çok düzgün. Yani bir sıkıntısı yok bunların. Zaten bunlara bakılıyor dediğim gibi. Bu tarafta da aynı şekilde bir sıkıntı yok. Ha, şunu göstereyim. Belli oluyor mu? <clears throat> Tam şurada bir şey var. Şöyle yandan daha aynen şu gördüğünüz darbe var. Yamuk sayılabilecek yani. Bir de aynısından bir tane de burada var. Zaten birebir aynı yerde. Nasıl olmuş bilmiyorum. Bir yere sıkışmış herhalde araba. Bu.
Yani bunlara bakılıyor zaten. Hani arabanın genel durumunu göstermek için çekiyorum bunu. Şu silikon muhabbeti ön camda aşağı yukarı ki arabayı en kötü gösteren şey de bu galiba. Yani o darbe ıvır zıvır bunlar zaten normalde böyle dikkat çekmiyor. Ama buralar kötü gösteriyor yani arabayı. Neyse. Bu muhabbet. Genel olarak arabanın durumu bu. Zaten başka bir sıkıntısı yok. Ama dediğim gibi 54 yaşında ve hiçbir işlem görmemiş bir arabaya göre çok iyi durumda tabii ki de. Yani ben ne söylüyorum kaportacılara? Diyorum ki arka çamurluk, diğer arka taraftaki çamurluk, bel altı, diğer tarafında bel altı kesilip yapılsın. İşte camların silikonları için söylüyorum temizlensin diye. Bir de sebebini bilmiyorum. Şu ya arka camın işte o silikonun oralardan ya da arka bagaj fitilinden içine su giriyor arabanın. Yağmur yağdığında falan. Birazcık tutuşuyorum. İçine su girmesin. <laughs> Bunlar kesilsin, yapılsın. Bir de komple boyansın. Başka bir isteğim yok. Genel olarak hep söylediğim şey bu. Derken hani çok güzel. <laughs> Dediğim gibi ortam 10 numara, enerji yüksek, eyvallah ama şimdi orada arabayı yaptıracağız ya, şöyle bir şey oldu. Yani arabayı yapacak usta da geldi, baktı falan filan. O da inceliyor, bakıyor alttan üstten falan. Ya kenara geçti direkt şey dedi. Hani soruyoruz ne diyorsun abi, ne kadar olur falan filan. 100 bin yer dedi. <laughs> Nasıl? <laughs> Soru işaretleri böyle. Ya dedim ne diyorsun yani? Hani böyle kaldım. Dedi ki ya iyi yapılsa diyor 200 de yer diyor. Arkadaş <laughs> nereye gidiyor? Hesap dedim uçuyor yani. Sonra dedim ki ya şeyden bahsetmeye başladı usta çünkü hani iskelete kadar soyulacak, her şeyi sökülecek dediğim gibi en ufak vidasına kadar çıkacak diyor, baştan yapılacak diyor. O şeyi anlatıyor yani dediğim gibi bu kadarını tabii ki ben de biliyorum ve isterim. Hani çok izlediğim için biliyorum diyorum. Şey olmasın hani internette 67 Impala ile alakalı bulunup da izlemediğim video bulmak çok zor yani. Hani hepsini izlemiş oluyorum. Arada insanlar da bana atıyor böyle. Yani diyorum ki ben izledim bunu, buna da baktım, bunu da gördüm falan filan. Restore videosu da çok izledim. Yani sıfırdan nasıl araba yapılırı anlatıyor bana. O kadarını ben de biliyorum da. Yani <laughs> ve gönül ister ki tabii ki de keşke öyle yaptırabilsem arabayı ama öyle bir durum yok. Öyle bir müsaitlik, uygunluk durum yok yani. Dolayısıyla yani biz ne yapabiliriz? Neyi kurtarır benim durumum? Durumum da demeyeyim, dediğim gibi yani çünkü bana sponsor olan insanlar olmasa şu an işte hani 3-5 ver, ben vereyim hadi yapalım gerçekten falan filan diye heveslenen insanların ortaya atacağı şeylerle bir hesap yapıyoruz. Ve Yani kısaca elde olmayan bir parayla yapılan bir hesap var ortada. Yine de hani işte süreç çok uzun falan filan. Genel olarak bir bu konuda anlaşırsak zaten hani girilecek gibi. Ama o kadar gerçekti ki benim gözümde. Tamam dedik, ustayla böyle konuşunca olmadı. Sonra ben ustaya tekrar dedim yani ben böyle istemiyorum yani işte az önce size anlattığım gibi. Dedim ki ben bunu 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 istiyorum, bu kadar dedim. Yine yani dediğim gibi her koşulda ustanın söylediği en düşük paraya bile biz yaklaşamadık. Bir sürü insan ortaya para atıyor olmasına rağmen. Dolayısıyla kaldı. Tabii ki çok düştüm. Bu sefer dediğim gibi o kadar yükselmiştim ki anlatamam yani. Hani süreç bu da yani hani bir günde olmadı. Bu mevzular da çok uzun zamandır konuşuluyor. Arabayı aldığımdan beri bunun mevzuları konuşuluyor, yapılıyor, ediliyor, hesap kitap. İlk defa tamamen gerçek olduğu gibi oldu. Sadece buraya gitmemiz bile çok uzun bir süreç yani. Hani öyle bir durum. Yani bu zamana kadar da dediğim gibi görüştüğüm, fiyat aldığım yerler oldu. Burası ilk defa ciddi anlamda gidip görüşüp artık arabayı bırakacağım ve burası yapacak diye düşündüğüm bir yer olduğu için bu mevzuyu anlatıyorum. Sonra da hemen ya o kadar düştüm ki hemen şeyi anlayın diye söylüyorum. Şey moduna girdim. Ya getireyim arabayı Kocaeli'ye. Çıkarayım takozun üstüne. Sökeyim ıvırını zıvırını, dursun araba ya. İşte ne bileyim, durum olursa, para olursa yaparız moduna girdim. Çünkü ya kullanmak çok güzel, kesinlikle çok zevkli ama hani kullanmak bile yani her şeyi tabii ki de yapmadığım için zaman zaman masrafa yol açabiliyor. İşte modum da o kadar düştü ki dedim ki kenarda dursun, uğraşmayayım. Öyle para olursa yaparız falan filan moduna girdim. Mevzu patladı. Dolayısıyla ben de modum düştüğü için başka planladığım şeyler de vardı. Onlara da artık şeyim kalmadı yani, hevesim, isteğim. Demek şu an yeniden yükseldim ki <laughs> hadi dedim video çekeyim. Muhabbet böyle. İşte genel durumlar böyle. Ama şu an mesela genel olarak birazcık daha şeyim. Yeniden istekliyim yani. Video çekmeye, bir şeyler yapmaya falan filan. Ha, kendi yoğunluğum da var bu arada. Bunlarla da birleşince araya çok uzun bir zaman girdi gerçekten. Öyle bir muhabbet. Bakalım ama ya daha sık bir şeyler yapmak istiyorum gerçekten. Zaten kanalı açmamın amacı dediğim gibi daha öncesinde de söylemiştim. Ya çok doluyorum ve bunu hani boşaltayım. İşte anlatayım burada da muhabbet olsun falan filandı. Neyse. Yine bayağı bir konuştuk galiba. Neyse, mevzu bu. Bu şekilde yani. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi davranın. Beğenin, abone olun, yorum atın demeyi bıraktım ama ya yapın ya demezsem de yapmıyorsunuz. Öyle. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
<laughs> Arabayı video çekmek için getirdiğim yer o kadar böyle kaygan, çamur gibi bir yer ki. Şimdi çıktığım yerde tam böyle bir çizgi taş var. Oraya geldim, orada kaymaya başladı araba. Taşa gelir gelmez beni ileri attı böyle. Hoşuma gitti. Güzeldi. Video bitti arkadaşlar. Bunu böyle sırf geyik olsun çekiyorum işte. Belki koyar moyar bir şey yaparız falan filan diye. Mevzu bu. Buradan belki açı güzeldir. Ne bileyim işte. Şöyle vites atmak falan hoş gözüküyordur falan diye çektim. Bir amacı yok bunun. Böyle araç içi açı deniyorum yani. Yani kapatabilirsiniz oğlum, bir şey yok, tamam yetti. Ama buraya kadar da hala izleyen varsa var ya, gelsin gezelim lan Impala'yla falan filan. Sanki bu hiç yapmadığım bir teklifmiş gibi.